Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. Bugün Türkiye yakın tarihinin en önemli dönüm noktalarından olan Gezi Parkı eylemlerinin on birinci yıl dönümü. Türkiye'nin toplumsal yaşamında ve siyasetinde çok şey değiştirdi. D W Haber başlıyor ama önce günün diğer başlıkları var sırada. Son dönem İçişleri Bakanlığı içerisinde yaşanan güç savaşının en önemli yansıması olan Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında önemli bir gelişme kaydedildi. Soruşturmanın gizli tanığı Serdar Sertçelik yakalandı ve şimdi vereceği ifade emniyet kadar siyasilerin de yakın takibinde. Neler söyleyeceği merak konusu. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir ilk yaşandı. Eski Başkan Donald Trump yargılandığı sus payı davasında suçlu bulundu. Üstelik hakkındaki otuz dört suçlamanın hepsinden suçlu bulundu. Peki nedir bu sus payı davası? Trump ne yaptı? Türkiye'de kaçak madende çalışan Afgan mülteci böbreği için mi öldürüldü? Bu soru geçtiğimiz günlerde sessiz sedasız görülen bir duruşma salonunda ortaya çıktı. Geçen sene Zonguldak'ta yanmış halde cesedi bulunan Afgan madenci Nurtani'nin öldürülmesiyle ilgili yargılama başladı. Peki ailesinin iddiaları dikkate alınacak mı? Gezi Parkı eylemlerinin üzerinden on bir yıl geçti. Taksim Meydanı ve çevresinin dönüşümü geçen yıllar boyunca merkezi idare ile yerel yönetimler arasında tartışma konusu oldu. Öyle ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi meydanın tasarımı için yarışma açtığı projeyi hayata geçiremedi. Ama Gezi Parkı da Taksim Meydanı da Türkiye'nin gündemini belirlemeye devam ediyor. Bu yılda yıl dönümünde yine yoğun önlemler alındı. Ve ülke genelinde düzenlenen eylemlerden geriye cezaevindeki beş kişi kaldı.
Taksim Meydanı ve Gezi Parkı Türkiye'nin toplumsal tarihinde önemli yerleri var. Bu alan Gezi direnişinin ardından çok kere gündeme geldi. Meydan uzun süredir polis ablukasında ve beton kaplı. Yalnız burası değil.
Gezi protestoları İstanbul Beyoğlu'ndaki Gezi Parkı'nın Topçu Kışlası'na dönüştürülmesine karşı yirmi sekiz Mayıs iki bin on üçte başladı. Taksim dayanışmasıyla birlikte parkın yıkılmasına karşı çıkan yaklaşık yetmiş kişi iş makinelerinin önünde durarak yıkımı engellemek istedi. Sosyal medya çağrılarıyla parkta buluşan çok sayıda vatandaş polisin sert müdahalesine uğradı. Protestolar Türkiye'ye yayıldı ve Haziran ayı boyunca devam etti. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre eylemlere yetmiş dokuz ilde iki buçuk milyon vatandaş katıldı. Protestoların amacı Taksim'in meydan kimliğiyle halkın kullanımında kalması ve Gezi'nin park olarak varlığını korumasıydı. Park şu an yerli yerinde duruyor. Peki meydanın kamusal alan niteliği için aynı şey söylenebilir mi?
Mekanın nasıl kullanıldığına bakıp ülkedeki rejimi anlayabilirsiniz. Taksim Meydanı'na ya da Galatasaray Meydanı'na baktığımızda demokratik bir toplumda yaşamadığımızı görebiliyoruz. Kendimizi biraz özgür hissedip taleplerimizi dile getirsek bir sopa gibi barikatlar orada duruyor. Vatandaşlar da Gezi Parkı'nı tutsak etmişler, diyor.
Gezi'nin girişinin yarısı polislerin, e, barikatların deposu şeklinde ve orada TOMA bekliyor. On bir yıldır öyle. Diğer giriş e, kısmında da e, polislerin şahsi otoları. Yani bir otopark gibi kullanıyorlar. Yani parka şöyle oh diyerek giremiyorsunuz. Hemen hemen her gün gidiyorum. Her gün yürüyüşümü orada yapıyorum. Ee, çok moral bozucu ama geçecek.
Yıl dönümünde protestolarda yaşamını yitirenleri anmak için Gezi Parkı'na gidenler de vardı.
Burada gencecik insanlarımızı öldürdüler. Bu acıları bildiğim için buraya bugün geldim. Onun için dolaşıyorum. Bu acılarım tazelendi. Lanet olsun böyle düzene, lanet olsun böyle iktidarlara. Buranın güzelliğini tatmam, tatmamızı istemiyorlar. Yani ne bileyim doğaya düşman, ağaca düşman, insana düşman olan iktidarlar dünyanın her tarafında maalesef böyle. Yani doğudan batıya her tarafta insanlar kan ağlıyor.
Taksim Meydanı ve çevresi merkezi idare ile yerel yönetimler arasında yetki kimde tartışmasına da konu oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki Mart iki bin yirmide duyurusunu yaptığı yarışmayı Taksim Kolektifi projesi kazandı. Proje onay için İstanbul İkinoğlu Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü'ne iletildi. Ama süreç İ B B ile Sultan Beyazıt Hanı Veli Hazretleri Vakfı Mülkiyet davası nedeniyle tıkandı. Merkezi idarenin Taksim'de yetkiyi yerel idareye bırakmak istemediği açık. Bu yetki kargaşası da kendini meydanda hissettiriyor. Geleceğine dair bu belirsizliğin meydana başıboşluk olarak yansıdığı görülüyor.
Gezi direnişinin üzerinden on bir yıl geçti. Geriye bu barikatlar, tutuklular, yaşamını yitirenlerin anısı ve güçlü bir hafıza kaldı. Taksim Meydanı şimdi barikatsız günlerine dönmeyi bekliyor.
Gezi eylemcilerine ve destekçilerine açılan davalar da yıllarca sürdü. Bunlardan biri Gezi davasıydı. Bu davada yargılanan Osman Kavala, Can Atalay, Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater ve Mine Özerden halen cezaevinde.
Son dönem İçişleri Bakanlığı içerisinde yaşanan güç savaşının en önemli yansıması olan Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında önemli bir gelişme kaydedildi. Soruşturmanın gizli tanığı Serdar Sertçelik Macaristan'da yakalandı. Türkiye'ye iade edilmesi bekleniyor ve vereceği ifade emniyet kadar siyasilerin de yakın takibinde. Gizli tanık Sertçelik kendisine baskı yapılarak soruşturmaya siyasileri bulaştırmasının istendiğini öne sürüyordu. Şimdi A K P içinde tartışılacak konulara Sinan Ateş davasından sonra bir de Ayhan Bora Kaplan soruşturması eklendi. Ankara muhabirimiz Kıvanç El'in haberi.
Ayhan Bora Kaplan soruşturmasının gizli tanığı olduğu ortaya çıkan ve elektronik kelepçesi olmasına karşın yurt dışına kaçan Serdar Sertçelik, Macaristan'da yakalandı. Sertçelik altı Temmuz'a kadar tutuklu kalacak. Sertçelik'in yurt dışında yaptığı açıklamalar Ankara siyasetini de derinden etkilerken bir süre önce krize neden olmuştu.
Diyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir. on yedi yirmi beş emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayhan Bora Kaplan suç örgütüne yönelik soruşturmayla bağlantılı olarak emniyetteki görevden almalar için darbe girişimi demiş, hükümetin geri adım atmasını istemişti.
Sağlıyoruz.
Ancak şu ana kadar hükümetten Bahçeli'nin iddiasını doğrulayan ne bir açıklama geldi ne de bir kanıt ortaya çıktı.
Hiç kimse karanlığa saklanıp taş atmasın. Potansiyel nefretini dışa vurmasın.
Dosyadaki bilgilere göre Serdar Sertçelik, Kaplan operasyonu sırasında Kıbrıs'tayken polislerle yaptığı anlaşma sonucunda Ankara'ya döndü ve gizli tanık oldu.
Dün de bugün de Türk devleti her imkanıyla muktedirdir, her kabiliyetiyle muvaffakiyet halindedir. Günah
Elektronik kelepçe takılan Sertçelik daha sonra geçen yıl yasa dışı yollardan yurt dışına kaçtı. Sertçelik yurt dışına kaçması sonrasında polisin kendisine ulaşarak Süleyman Soylu, Bekir Bozdağ, Fahrettin Koca, Abdülhamit Gül, Mücahit Arslan ve Hasan Doğan aleyhine ifade vermesi için baskı yaptığını öne sürmüştü. Siyaseten de etki yaratan bu ifadeler sonrası operasyonun hedefinin kim olduğu konusunda A K P ve M H P içinde farklı görüşler dillendirildi. Tam bu tartışmaların yaşandığı dönemde iktidar içinde konuşulan bir diğer konuysa Sinan Ateş soruşturması. İddianamenin hazırlanması sonrası Ayşe Ateş, M H P eski Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz ve Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ı açıkça hedef aldı.
Ancak e, ben son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bakın burada emniyetin içine sızmış, MİT'in içine sızmış, M H P'nin ve Ülkü Ocakları'nın içine sızmış bir terör örgütü var, bir suç örgütü var. Devlete kafa tutuyorlar, adalete kafa tutuyorlar ve e, bu bir güvenlik meselesi, milli güvenlik meselesi.
Sinan Ateş soruşturmasında ikinci iddianame hazırlanması bekleniyor. Ankara'da konuşulan iddiaya göre ikinci soruşturma ve iddianamenin Cumhur İttifakı içinde derin tartışma ve kırılma yaratma ihtimali var. Bu nedenle soruşturma uzatılacak.
İkinci iddianamenin önündeki engel herkesin de bildiği gibi siyasi bir güç var, siyasi bir el var bu dosyanın üzerinde. Bu siyasi el o kadar güçlü ki e, işte hala birileri gözaltına alınamıyor, hakkında işlem yapılamıyor, ifadesi dahi alınamıyor.
Her iki soruşturmaya dair A K P ve M H P arasında bu başlıklar konuşulurken İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla M H P lideri Bahçeli ile görüştü. İçişleri kaynaklarına göre görüşmede suç örgütleriyle mücadele konusunda bilgi paylaşıldı ve Bahçeli'nin sorularına yanıt verildi.
İfadeleriyle şerefli isimleri karalama kumpasını ve teşebbüs eden millet iradesini gölgeleme arayışını himaye eden ve buna hizmetkarlık yapan kim varsa
Sinan Ateş ve Ayhan Bora Kaplan soruşturma ve davalarına dair sürecin A K P'nin bugün başlayan kampında da ele alınması bekleniyor. Milletvekillerinin sunum yapacak Adalet ve İçişleri Bakanlarına bu konuda sorular yöneltmesi bekleniyor.
Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir ilk yaşandı. Eski Başkan Donald Trump yargılandığı sus payı davasında suçlu bulundu. Üstelik hakkındaki otuz dört suçlamanın hepsinden suçlu bulundu. Trump'ı Kasım ayındaki başkanlık seçimlerinde ne beklediği merak konusu şimdi. Peki sus payı olarak bilinen dava nedir? Trump ne yaptı? Muhabirimiz Uğur Şahin'in haberi var sırada.
Eski A B D Başkanı Donald Trump'ın iki bin on altı seçimlerinden önce porno yıldızı Stormy Daniels'a yaptığı ödemeyi saklamak için kayıtlarda hile yaptığına ilişkin davada karar çıktı. Kamuoyunda sus payı davası olarak bilinen yargılama sonucunda Trump, ticari kayıtlarla oynamak başta olmak üzere otuz dört suçlamanın tamamından suçlu bulundu. Savcılar Trump'ın iki bin on altı başkanlık seçimi kampanyasının son haftalarında porno yıldızı Stormy Daniels'a kendisiyle on yıl önce cinsel ilişkisi olduğu iddiasını yayınlamaması için avukatı üzerinden yaptığı yüz otuz bin dolarlık ödemeyi gizlemek için şirketinin iş kayıtlarını değiştirdiğini iddia ediyordu. Daniels'la cinsel ilişki iddiasını reddeden Trump, avukatı Michael Cohen'e yaptığı ödemenin yasal gider olduğunu savunuyor. Kararı rezalet olarak nitelendiren Trump'ın alacağı ceza on bir Temmuz'da açıklanacak. Eski A B D Başkanı'nın hapis cezasıyla karşı karşıya kalabileceği belirtilse de muhtemel hükmün para cezası olacağı kaydediliyor. A B D siyasetini yakından takip eden Türkiye'nin eski Washington Büyükelçisi Faruk Loğoğlu'na göre Trump'ın bir suçtan hüküm giyen ilk eski A B D Başkanı olarak tarihe geçmesi bağımsız yargının önemini gösteriyor.
Amerika'nın çok eleştirilecek yönleri var hem içeride hem dış ilişkilerinde. Evet, e, ama şunu bilelim, yani e, erkler ayrılığı, yani yürütme, yargı ve yasama arasındaki e, denge e, hem iyi kurulmuş hem e, gözetiliyor. Yani Amerikan e, bizde bizde olanın tam aksine Amerikan yasası ve yasanın öngördüğü E, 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 erkler ayrımı e, gayet ciddi bir şekilde e, herkes tarafından gözetiliyor, e, saygı duyuluyor e, ve tartışılmıyor. Yani e, e, şey, Trump evet hakimi beğenmiyor. Verilen yargının adil olmadığını düşünüyor. Bu, bu, burada şaşırtıcı bir şey yok ama ben hapse girmem demiyor.
Kasım ayında yapılacak A B D başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçilerin adayı olması kesinleşen Trump'ı ne bekliyor? A B D Anayasası'nda hüküm giymiş adayları engelleyen herhangi bir kural yok. Yani iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde Trump'ın önünde bir engel bulunmuyor. Mevcut anketlerse Trump'la Joe Biden'ı baş başa gösterirken bu kararın başkanlık seçimlerinin sonucunu etkileyebileceği ifade ediliyor. Eski Büyükelçi Loğoğlu'na göre Trump, beş Kasım'da yapılacak seçimlere ilişkin kampanyasında verilen bu kararı bir koz olarak kullanabilir.
Benim kanaatim Trump bunu lehine çevirecektir. Çünkü Amerikan siyaseti öyle bir hale geldi ki, bakınız iki, iki başkan adayından biri Trump, ne yaptığı, ne söyleyeceği, ne zaman ne yapacağı belli olmayan, aklına geleni e, her defasında çekinmeden söyleyen, e, hiçbir şeyden tınmayan, hiçbir şeyi e, ciddiye almayan, e, her şeyi kendi lehine kullanmaya çalışan bir Trump, karşısında e, yaşlılığın bütün emarelerini fazlasıyla gösteren, e, büyük gaflar yapan e, bir başkan. Yani e, ben Amerikan politikasına, politika tırnak içinde politikasına üzülüyorum. Yani başkanlık seçiminin bu tür böyle karşımızda gündemde olan bu iki aday arasında yapılacak bir seçimin Amerikan demokrasisi açısından çok kötü bir not olduğunu düşünüyorum.
Karar A B D basınında geniş yer bulurken New York Times, Trump'ın fotoğrafı ile birlikte büyük puntolarla suçlu manşetini attı. Trump hakkında çeşitli suçlardan hazırlanmış dört iddianame bulunuyor. Sus payı davası ise eski bir A B D başkanına karşı açılan ilk ceza davası olma özelliğini taşıyor.
Türkiye'de madende çalışan Afgan mülteci böbreği için mi öldürüldü? Bu soru geçtiğimiz günlerde sessiz sedasız görülen bir duruşma salonunda ortaya çıktı. Geçen sene Zonguldak'ta yanmış halde cesedi bulunan Afgan madenci Vezir Muhammed Nurtani'nin öldürülmesiyle ilgili yargılama başladı. Nurtani'nin çalıştığı kaçak maden ocağının ortakları tutuklu yargılanıyor. İddianameye göre kaza sonucu ölen Afgan mültecinin bedeni yakıldı. Ancak ailesinin farklı bir iddiası var. Muhabirimiz Felat Bozarslan'ın haberi.
Üç çocuk babası Vezir Muhammed Nurtani ailesiyle birlikte Afganistan'dan kaçıp Türkiye'ye gelmiş, Zonguldak'taki kaçak kömür ocağında iş bularak çalışmaya başlamıştı. Günde bin lira kazanan Nurtani'nin cesedi on Kasım iki bin yirmi üç günü ağaçlık alanda benzin dökülerek yakılmış halde bulundu. Aralarında maden ocağının iki sahibinin de bulunduğu üç kişi tutuklandı. İddianamede Nurtani'nin vagon arasına sıkışarak iş kazası geçirdiği, maden ocağının kaçak olduğunun ortaya çıkmaması için de cesedin yakıldığı belirtildi. Ailesi ise Nurtani'nin böbreği için öldürüldüğü iddiasını gündeme getiriyor. Çünkü olaydan bir süre önce sanıklardan birinin Nurtani'nin böbreğine karşı yirmi bin dolar teklif ettiği öne sürülüyor. Otopsi raporunda da Nurtani'nin sol böbreğinin olmadığı ortaya çıktı. Ayrıca bedeninin yakılmasına böbreğinin olduğu bölgeden başlandığı belirlendi. Ancak böbreğin kesilerek alınıp alınmadığına dair bir tespit yapılmadı.
Rağmen biz böbreği var mı yok mu bu adamın diye dosyaya beyanda bulunduk ve dosyada beyanda bulunulmasının yanı sıra farklı böbrek teklifi alan bir Afgan farklı maden işçisinin de beyanını dosyanın içerisine sunarak böbreğin aydınlatılmasını istedik. Sonra dosyadaki yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört tarihindeki iddianame kabulü gerçekleştirildiğinde on sekiz Mart'ta da tarafımıza dosya açıldığında bir gördük ki sol böbrek bulunamamış dosyanın içerisinde.
Nurtani'nin ölümüyle ilgili üçü tutuklu altı sanığın iştirak halinde kasten öldürme suçundan ömür boyu hapsi isteniyor. Son duruşmada sanıklar birbirlerini suçladı ancak hiçbiri böbrek konusunu konuşmadı.
Yani bir kişinin e, parmak izlerini ortadan yok etmek için yakarsınız. Bir kişinin elini, yüzünü ortadan kaldırmak için yakarsınız. Ancak bütün beden uzuvları yerinde duruyor. Sadece böbrek bölgesi yakılmış. Yani bu da bizim kanımızca hayatın olağan akışına, mantığa ve bilime aykırı.
Ailenin avukatı böbrekle ilgili şüphelere dava dosyasında yer verilmemesini eleştiriyor.
Yani daha dosyayı biz kendimiz görmeden dosyada kim şüphelidir, kim sanıktır, kim yakmıştır, kim bindirmiştir, kim götürmüştür hiçbir bilgimiz yokken biz böbrek teklifinin geldiğini söylüyoruz ve günün sonunda adamın böbreğinin olmadığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla buna açık ve acil bir şekilde e, ışık tutularak dosyadaki yargılamaların bu tarafına da e, dikkat edilerek yapılması gerekmektedir.
Nurtani'nin ölümünden sonra ikisi engelli üç çocuğu, eşi ve gelininin geçici koruma başvurusu reddedildi. İdare mahkemesine yapılan itiraz kabul edilmezse aile sınır dışı edilecek.
D W Haber'in bu hafta sonuna geldik. Gündemde öne çıkan gelişmeleri, dünyada olup bitenleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeye devam edebilirsiniz. Hafta başında yeniden sizlerle olacağız. Tüm D W Haber ekibi adına güzel bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar.